Birim çevirmenin farklı sorularına bakalım. Şimdi bana beş metre ile on iki desimetreyi topla, daha sonra santimetreye çevir demiş. Bunu iki yolla yapabilirim. Ee, önce metreyi desimetreye çeviririm. İkisi aynı cins olduğu için toplayabilirim ve daha sonra çıkan sonucu santimetreye çeviririm. Ama bu şekilde işimi zorlaştırmış olurum. Ben daha pratik olmayı tercih ediyorum. İkisini de direkt sonuca göre çevireceğim. Önce beş metreyi santimetreye çevirmem lazım. Neden çeviriyoruz? Çünkü birimlerimiz aynı olmalı işlem yapabilmemiz için. Sen kalkıp metre ile desimetreyi asla toplayamazsın. Ya ikisi de desimetre olmalı, ya ikisi de metre olmalı, ya ikisi de santimetre olmalı. Yani birimlerim aynı olmak zorunda işlem yapabilmem için. Şimdi bakalım, metreyi santimetreye çeviriyorum. Hemen şuradan kopya çekelim. Metreden santimetreye kaç adım deniyorum? bir, iki. Aşağı indiğim için büyüyorum. iki adım indiğimden dolayı iki tane sıfırımı ekliyorum. O zaman burası ne olmuş oluyor? beş yüz santimetre artı on iki desimetreyi de santimetreye çeviriyorum. Desimetreden santimetreye kaç adım deniyorum? Bir adım deniyorum. O zaman bir tane sıfır eklediğim an burası ne olmuş oldu? Santimetre çevrilmiş olur. yüz yirmi santimetre. Baktım ikisinin de artık birimleri aynı olduğu için toplama işlemi yapabilirim. beş yüz ile yüz yirmiyi toplarsam altı yüz yirmi santimetre olur. Bu kadar kolay. Yani bizim böyle farklı birimler geldiğinde ne yapıyormuşuz? Aynı birime çevirip ondan sonra işlemimizi yapıyoruz. Normal toplama çıkarma işlemi. Ya da problem soruları fark etmiyor. Ne vermiş bana? seksen bir bin metre eksi yetmiş bir kilometre. Sonuçta ne istiyor? Kilometre istiyor. Bunu ellemeyeceğim. Kilometre çünkü. Zaten sonuçta kilometre istiyor. Metreyi kilometreye çevireceğim. Metreyi kilometreye çevirirken kaç adım çıkıyorum? bir, iki, üç. üç adım yukarı çıktığım için üç tane sıfırdan ne yapmam lazım? Kurtulmam lazım. bir, iki, üç. Elimde ne kaldı o zaman? seksen bir kilometreden yetmiş bir kilometreyi çıkartırsam on kilometre kalır. Yani cevabım kaçmış? on kilometreymiş. O üç tam onda iki dekametreden yüz yirmi desimetreyi çıkartıp metre bulacakmışım. Hadi bakalım. O zaman ne yapıyorum? Hepsini metreye çeviriyorum. Önce dekametreyi metreye çevireceğim. Dekametreden metreye kaç adım deniyorum? Bir adımda. O zaman bir tane sıfır ekleyeceğim. Ya da virgülüm varsa bir adım sağa kayacağım. Çünkü çarpmak demek büyümek demekti. O zaman tuttum. Virgülümü bir adım sağa kaydırdım. O da ne oldu? otuz iki metre. Eksi yüz yirmi desimetreyi metreye çeviriyorum. Desimetreden metreye gelirken bir adım yukarı çıktığım için bir tane sıfırımı siliyorum. O zaman bu da neye eşit oldu? on iki metreye eşit oldu. E, otuz iki metreden on iki metreyi çıkartırsam yirmi metre. Tamam.